Neox Silikon Köpük olarak Unicera fuarındayız. Dünyada en büyük ikinci duşakabin ve banyo seramik grubunda olan bir fuar. Bu fuara da katılarak markamızın ne kadar ön planda tutmaya çalıştığımızı vurgulamak istiyoruz. Bu fuarda asıl amacımız duşakabin silikonu, ayna silikonu ve akvaryum silikonunu ön plana çıkarak insanların silikonun birçok çeşidini olduğunu öğrenmesini sağlamaktır.
Neox yeni üretim tesislerinde hijyeni ön plana çıkaracak yeni makinelaşma parkını tamamladı. Bununla beraber Banyo Seramik Fuarı'nda yeni ürünlerimizi müşterilerimize sunma imkanı bulduk. Bu yeni tesisteki yeni teknoloji bize neler sağlayacak? Malzememiz saniter olacak, küflenmeyecek, gıda tüzüğüne uygun olacak, sağlık açısından uygun olacak ve uzun ömür sağlayacak. Bu da müşteriye uzun vadede kullanım kolaylığı getirecek. Bizler bunu yaparken bu maliyetleri de minimize ederek yüksek kaliteye uygun fiyatı sunmaya devam ediyoruz.
Neox'u Fincanlar Grup olarak Gaziantep, Kilis, Kahramanmaraş gibi bölgelere aynı gün sevkiyatla ulaştırabiliyoruz. Neox silikon, mastik, poliüretan köpük ve hızlı yapıştırıcı konusunda elimizi çok kuvvetlendiriyor. Ayrıca yeni açılan Antalya fabrikasıyla beraber ürünlerimizi Suriyeli ve Iraklı iş ortaklarımıza Made in Turkey yazısıyla verebiliyoruz ve bu da bizi gerçekten gururlandırıyor. Neox'la beraber ülkemize, bölgemize katma değeri yüksek ve dışarıdan döviz sağladığımız için çok ama çok mutluyuz.
Şu an iki bin yirmi iki yılının son fuarındayız. Rusya fuarımız var, Almanya fuarımız var, Suudi Arabistan fuarımız var Şubat'ta. Önümüzdeki sene için hedeflerimiz çok yüksek. Bu yolda bizimle birlikte ve bizim arkamızda bize destek olan bütün bayilerimize, müşterilerimize, çözüm ortaklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlarla çalışıyor olmaktan çok mutluyuz.
Yurt dışı yatırımlarımızla birlikte yurt içinde tabii ki ihmal etmiyoruz. Bayilerimizi bu konuda reklamlarla, fuarlarla onları da destekliyoruz. Onlar için de iki bin yirmi üçte çok güzel planlarımız, çok güzel hedeflerimiz var. Türkiye içinde de markamız artık seksen bir ilin seksen birinde de şu an bulunuyor. otuz sekiz ülkede kalmıştık en son röportajımızda. Şu an kırk üç ülkede hizmet veriyoruz. Bir dahaki senedeki hedefimiz inşallah elli ülkede Neox markasını gururla tanıtmak ve Türk bayrağını dalgalandırmak.